Evet, bir adet buna da düşmezsin sorusuyla devam ediyoruz. Sorudaki bilgileri okuyoruz. 2 adet sayı vermiş bana. Bu sayıların ardışık olduğundan bahsetmiş ve A hangi değerleri alır demiş. Bazı arkadaşlar bu sayılar sırayla yazıldığı için buradaki ifadenin buradaki ifadeden büyük olduğunu zannediyor. Ama bak soru bana bir şey vermiş mi bu konuda? Vermemiş. Sadece bunlar ardışık demiş. Değil mi? Bak sadece bunlar ardışık demiş. Dikkat ediyoruz. Soruda verilmeyeni uyduranların fakültesi Kahramanmaraş süt ürünleri. Hoş geldiniz, hoş bulduk. Espriler, şakalar. Şimdi geldik. Hangisi büyük bilmiyorum. Dolayısıyla ben bu soruyu ihtimalle çözeceğim. Birinci ihtimal. 6a artı 5'in 7a eksi 2'den büyük olduğu ihtimal. Peki kaç büyük? Ardışık demiş. Ardışık çift dememiş. Aralarında 6'şar fark var dememiş. Sadece ardışık demişse bu iki ifadenin arasında bir fark vardır. Yani bu bundan bir fazladır. Ben araya eşittir koymak istiyorsam eksik olanın bir fazlalığını ona vermez miyim? Buna 1 verdiğim zaman eşit olur. Bunları 7, 6 gibi düşünün. Buna 1 ekledim, eşit oldular. Birinci ihtimalimiz bu. 7a eksi 1. 6a'yı attım karşıya, a kaldı. Eksi 1 karşıya artı olarak geçti, 6 oldu. İkinci ihtimal tam tersi. Bu sefer 7a eksi 2 6a artı 5'ten büyük olabilir. Yine kaç büyük? Bu sayı bu sayıdan 1 büyük. Küçük olana ne kadar eksiği varsa o kadar eklersen araya eşittir'i koymaya hak kazanırsın. 6a'yı aldım buraya. A kaldı. 7a'dan 6a çıktığı için. Bu eksi 2'yi de aldım karşıya. 8 oldu. Yani A 6 da olabilir, 8 de olabilir. Diyecek ki sana A hangi değerleri alır sorusunda 8, 14. D ile E'ye de bir şeyler uyduracak. 6 kere 8 48 mesela. Sen toplamı zannedeceksin, çarpımını soracak vesaire. Buraya da bir şey uyduracak. Ama sen gideceksin ya 6'ya ya 8'e. Gerek yok. Soruda verilmeyeni uydurmaya gerek yok. Ne yapacaksın? Biri diğerinden büyük olabilir. Birinci ihtimal. Biri diğerinden büyük olabilir. İkinci ihtimal. Bu şekilde odaklanarak hani soruda verilmeyeni verilmiş gibi düşünmeyerek devam edeceksin. Sonra da buradaki senaryoyla karşılaşmayacaksın. İnşallah.